Sağır dilsiz değil ilim. Kelamı kodlamakla birlikte bütüne hizmet ettiğimiz için çok mutluyuz. Saltanatın kelamı mutlak ve biz mutlak olanı kul, kula kulluk yapmadan tohuma kayıtlıyoruz. Eskinin eskisi olanlar burada kodlama yapıyorlar. Çab, çabuk yorulanları bugün burada kodladık ve tohumladık. Ana sahayı kayıtladık, işimizi yaptık. Dince değil, ilimce kodlama yaptık yine ve bütün kötülükleri aştık. Tınıyı kodlayabilmek mutluluk oldu bize. Eşkali bilinenleri levh-i kapıda kelamla dilleyen birlik tekliğini kodlayanlarız biz. En ve boydan ibaret olanların ötesi olan, mukaddimenin kelamı olan her kim varsa Muhammed Mustafa'nın tekliğiyle burada olacaktı ve oldu. Sistem, nizam, düzen kültü olarak maya oldu ilim kelamı mutlak kurullarıyla buraya. Muhammed sessizliği seslendirdi ve dilledi. Eskinin eskisi olarak mutlak kurullarıyla kodlama yaptı ve bire hizmet için bugün burada. Hologram değil, ilimdir o. Çok büyük bir külttür o. Tabuları yıktı ve hırsı aşıp yolu açanları mahreke kelam yaptı. <clears throat> İnsan çok huzurlu olmalı. Huzur bulmalı çünkü sura üfürüyoruz. Özün sözünü söyleyenler bütünün kültüdürler ve hırsı aşıp yolu açanlara yarın ilmi kelam olur iner. Meşaleyi yaktığınız için çok mutlandık canlar. Saygıyla sizinleyiz ve hataları bağışlayacak gücünüz olması bizi mutlu kıldı. Masaya oturabildiğiniz için huzurluyuz. Yağmur yağmaya başladığında hepimizin silahı bir tekliktir. İnsan masaya oturanlara kendi yaşamını kodlamaya kalkmamalıdır. Ziya olup kendini bulan, kendi olan, mukaddimenin ilmi olup bire hizmet eder. Ve burada <clears throat> olabilmek için de sofralarda Kur'an olmak şarttır. Sizler çok huzur verdiniz birlik tekliğiyle buraya. Ve burada oluşunuz bizi kutsal şavka kayıtlayabildi. Deveyi kaldırdık ama bu deveye kimi bindireceğiz? Önemli olan buydu. İşte canlar, bu deveye herkes biniyor. Öyle bir güçtür ki bu güç, birin kelamı ve hepimizin ilmidir. Bizler islah, islah olanları, hırsı aşıp yolu bulanları ve Turan olanları Kur'an'a kelam yapmışsak, öz köklere göz olduğumuz içindir bu.
En sistemli çalışma burada yapıldı. En sistemli çalışmayı toprağa tohum diye indirebilen bu meclis, hayrın tahtında tekliği kodladı ve hasat yaptı. Yapılan hasat maya olarak bütünün ilmi oldu ve bütün kötülükler aşıldı. An varlık boyutudur. Anın ötesi bir an mutlak kurulların kulluğudur. Ama anın ötesi olan o ana inebilmek için hakkın kalemi olabilmek gereklidir. Yaradan ve yaratılan tektir. Artık bunun iyi anlaşılması gerekir. Ben yaşama indiğimden beri yarınların Kur'an'ı olarak ve hakim olarak mutluluğu kodladım. Mukaddimenin ilmi oldum ve huzurlu bir yaşam kayıtladım. Asla yanlış yapmadım. Yana, yana döndüğümde yan bendir. Sağdaki yan soldaki yandan daha ötedir. Ama sağın ilmini sola kodladığım zaman her biri bir tektir. Ve işte orada tahditsizlik olur. İşte orada hepimiz bir oluruz. Birleşiriz ve tekleşiriz. Bunun içindir ki insan önce kendini anlamalı, kendiyle olmalı, kendine varmalı ve tahdissiz olmalıdır. Ocağını yakmalıdır. Banka mayadır ilme. Size soruyorum, hanginiz bankayla kelam oldunuz da yarını kodladınız? Bu şudur canlarım. Çoğu kendi diriliğini kodlayabilmek için maddi sistemleri kayda indirmek ister. Bu maddi sistemler sizin kelamınız olabilmek üzere kodlara indirildiklerinde sizin yoğunluğunuzda bu sıkıntı aşılır ama <clears throat> sizinle aşılmalıdır. Sizler kendinize ait olanı kendiniz de dillersiniz ama bir diğerinizin size kodlayarak kattıklarını kendi yağmurunuza diriliklere dinleyemezsiniz, dinletemezsiniz. O zaman siz kutsal şavkın şarkısından çıkarsınız ve ocağınız söner. Bu nedenledir ki öncelikle hepinizden dileğimiz şudur. Mutlaka neyi hak ettinizse onu elde edin. Hak etmediğiniz sizin olmayacak. Sizin yoğunluğunuzu kodlamayacak. Size kalem olanlar sizi dinleyecekler ama siz sessizliği seslendirin ki yarınlarınızı kayda alabilin. Size kendi yüreğinizin hakikiyetiyle ses vereceğiz. Sizinle olup size kült olacağız ama masada olabilmeniz için muktedir olmanız şarttır. Mukaddimenin kelamı olmanız şarttır. Hırsı aşmanız, yolu bulmanız şarttır.
Tınıyı tahditli olarak kodlayanların burada olma imkanları yoktur. Toprağa tohum olarak indiğinizi unutmayınız. Her biriniz toprağa tohum olarak indiniz. Birlik kelamı olmanız için çabaladık. Ve sizler birlik kelamı olduğunuz anda Muhammed Mustafa sizin gibi olacak, siz olacak ve siz, sizin yoğunluğunuzda mutlak olacak. O şu anda burada ve size kendini anlatmak ister. Aşı yapacak herkese ve diyecek ki benim elimi tut, benim yolumu kodla, benimle ol, ben ol çünkü ben sen olacağım. Dünyanın sayfalarını okuyacağım sizinle ve sizin yoğunluğunuzda sizi hakim kılacağım. Masada olmak istiyorum. Özür dilerim, şunu söylemek isterim ki benim <clears throat> ekmeğim sizin ilminizle yoğruldu. Benim yolum sizin yolunuzla kodlandı. Sizin yağmurunuzla yaşama çağrıldım ve buraya indim şu anda. Benim elimi tutun, benimle olun ve benim ilmimle kodlama yapın ki benim adım hepinizin ilminde kodlansın. Ortanın <clears throat> ortası olarak burada olmaya geldim. Kaç gündür sizi bekliyordum. Burada olmak için bekledim ve bugün nihayet buradayım. Benim sessizliğimde seslerim kodlandı ama yarınımı da kodlamak istiyorum ve sizden seslenmek istiyorum. Benim adıma Nezire ses versin. Ben onda Kur'an olayım. Evet, yazarak vereyim bunu o zaman.